Size merhabalar arkadaşlar. Bu videoda yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı G T A üç Gizemleri. Bu seride sizlere G T A üç gizemlerinden bahsedeceğim. Aynı diğer G T A oyunlarında yaptığımız gibi. Ee, şimdi ilk olarak neredeyiz? Haritanın tam olarak bu noktasındayız. Harita nasıl var diyorsanız ki çok haklısınız. Çünkü harita biliyorsunuz bilgisayar versiyonunda yoktu. Ama, ama telefona çıkarken e, harita eklemişler. Hani sonradan çıktığı için telefona akıllarına gelmiş ve harita eklemişler. E, ve haritanın tam olarak şu noktasındayız. Şurada bir kare gibi bir şey var. Onun hemen solundaki yerdeyiz. Buraya niye geldik? Bakın burada bir e, internet kafe var. T V at internet kafe. Peki bu internet kafenin özelliğini. İçine girecek olursanız e, G T A bir ve G T A ikiyi oynayan değil de açık bırakmış birilerini görebilirsiniz. Şöyle e, bakacak olursanız sniper varsa bir yakınlaştırayım. Var, vardır büyük ihtimalle. Olması lazım. Heh, aynen. Şöyle göstereyim hemen. Bakın bu G T A bir. Birazcık parlatılmış tabii ama belli oluyor. Klavye, mouse falan da fenaymış ya. Neyse. Şunun yanına geldik ve bu da G T A iki. Buraya Rockstar G T A üçten önce çıkan kuş bakışı oyunlarına bir gönderme yapmış ve bir ekranlara ikisini de koymuş gördüğünüz üzere. Diğer ekranlarda neler var bilmiyorum çünkü çok parlatılmış ve ne olduğu belli olmuyor. Ama bu ikisi gördüğünüz üzere G T A bir ve G T A iki e, e, ekranlarını kapsıyor diyebiliriz herhalde. O zaman hemen diğerine geçelim. Arkadaşlar şu anda haritanın tam olarak şu noktasındayız. Bakın burada bir e, kare gibi bir şey var gene. Ama karenin sol kısmı böyle yaylı. Neyse. E, haritada yerini gördünüz zaten. Buradan giriyoruz tam olarak buraya geldiğimizde. Şurada bakın böyle bir yer var. Buradan girdikten sonra şu merdivenleri arabamızla birlikte çıkıyoruz ama dikkat edin araba arka tarafa uçmasın ve benim az önce yaptığım gibi çok yavaş gitmeyin. Araba merdivenlerde takılı kalmasın. Arabayı bu şekilde değil. Bir saniye. Ben yapıp geliyorum. Büyük ihtimalle hızlandırırım buraları. E, nasıl yaptığımı da görmüş olursunuz. O zaman ben hızlandırayım. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz üzere. Arabayı bu şekilde durduruyorsunuz. Bakın önü gördüğünüz üzere e, şu çıkıntının üzerinde olacak. Sonra bu çıkıntıya zıplıyoruz. Arabanın önüne zıplıyoruz. Zıplayabilirseniz eğer. E, şöyle bir çıkıntıya, tamam. Sonra arabanın üzerine, aynen arabanın üzerinden de şuraya. Zıpladıktan sonra dümdüz koşuyoruz. E, koşup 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 şuradaki boşluğu es geçip bakın burada bir duvar var. Grafitili gördüğünüz üzere. Bunun arkasına atlıyoruz. Atladık. Sonra duvarı takip ediyoruz. Bayağı bildiğiniz şuradan dümdüz giderekten duvarı takip ediyoruz.
Duvarı takip ettiğinizde böyle bir rampanın buraya geleceksiniz. Ondan sonra e, bu rampaya çıkmıyoruz. Ben göstermek için yaptım. Rampadan şuraya doğru devam ediyoruz ve duvarın artık bitimine geliyoruz. Duvarın bitimine geldiğinizde kafanızı çevirdiğiniz gibi şurada "You weren't supposed to be able to get here you know." Yani buraya nasıl geleceğini bilmiyor olman lazımdı gibi bir yazı var. Bu G T A'ların ilk gizemi olarak geçer. Tüm G T A'ların, tüm G T A'ların ilk gizemi olarak geçer. Çünkü biliyorsunuz G T A bir ve G T A iki kuş bakışı olduğundan dolayı hiçbir gizemi kapsayamıyordu. Ama oyun artık üç boyutlu olduğu için ve karakterin arkasından gördüğümüz için buraya bir yazı koymuşlar. Ee, buraya nasıl geleceğini bilmiyor olman lazımdı diye bir yazı. Ee, imza diye geçer bu. G T A'ların ilk gizemi olarak geçer. Tüm forumlarda, YouTuber'lar arasında falan. Bu şekilde. O zaman hemen diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Harwood'dayız. Harwood'da şöyle göstereyim. Birinci şehrin sağ üst kısmında. Neden Harwood'a geldik? Harwood'un bizim için önemi ne? Aslında burada bir hikaye var. Hikaye şu. Tommy Vercetti on on beş yaşlarındayken Sonny Forelli için çalışıyor. Sonny Forelli'yi biliyorsunuzdur. Ee, G T A Vice'nin finalinde en son öldürdüğümüz, bize e, Tommy'nin çocukluğundan beri pis, iş, pis işlerini yaptıran, en azından Tommy'ye pis işlerini yaptıran ve e, en sonunda öldürdüğümüz Sonny Forelli. Peki e, Sonny Forelli hala Tommy'yi çocuk yaşta, on beş yaşında e, çalıştırıyor. Çalıştırmaktan kastım adam öldürmek. E, ve Harwood'a, Liberty City Harwood'a getiriyor. Diyor ki orada senin için bir tane adam var, onun işini bitirmen lazım diyor. Ve bir tane adamı öldürmek için buralarda bir yerlere geliyor. Tam olarak nereye geldiğini bilemeyiz. Hiçbir zaman bilemeyiz ama Harwood'un etrafında bir yerlere geliyor. Ve orada Sonny Forelli Tommy'yi öldürtmek için ondan fazla adam Tommy'yi bekliyordu. Tommy hepsini öldürdü ve oradan canlı çıktı. Sonra hapse atıldı on beş kişi öldürmekten dolayı. Veya ondan fazla kişi, artık ne kadar bilmiyoruz. Ve hapisteyken Sonny'yi satmadı. Yani istese Sonny bana bunları yaptırdı, elimde de kanıtlar var deseydi Sonny ve Forelli ailesi tamamıyla hapse girebilirdi. Ama Tommy onları satmadı ve Sonny Tommy'yi kollamaya devam etti. Ee, ve ondan sonra neler yaşandı bilmiyoruz ama bu olaylardan sonra Vice City başlıyor direkt. Bu şekilde bir hikayesi var buranın da, Harwood'un. Ve Tommy, e, ekstra bilgi vermek gerekirse Tommy burada ondan fazla kişi öldürünce Harwood Butcher, yani Harwood kasabı lakabını alıyor. Ve son görevde Sonny ona Har Harwood ne oluyor lan ha? Harwood kasabı diyor ve Tommy de beni sakın öyle çağırma diyor. Bu şekilde de böyle bir gizem gibi bir şey vardı. Gönderme bir şey, neyse. Ee, o zaman hemen diğerine geçelim.
Şu anda oyunun ilk safe house'undayız. Şöyle göstermek gerekirse ilk evimizdeyiz yani. Ve e, bunun için telefon görevlerinin e, bazılarını yapmanız gerekiyor. Sanırım üçüncü telefon görevine kadar yapmanız gerekiyor. E, üçüncü telefon görevine kadar yapınca kapınızın önüne şu şekilde e, dergi gibi, kitap gibi böyle şeyler geliyor. Peki bu ne? Bu şu, bir tane telefon görevinde bizi tanımadığımız bir adam arıyor ve diyor ki, yalnız ağır çekim hapı aldım ya, neyse. E, diyor ki benim hiç de içeriği güzel olmayan, anladınız siz. Hani artı on sekiz e, içerikli dergilerimi birisi çaldı e, ve tüm sokağa yayıyor diyor. Ve bunu engelle diyor. Ve biz de Liberty City'nin dört bir yanını e, geziyoruz. Geziyoruz çünkü bir tane adam çalmış bunları dediğim gibi ve arabasının arkasından düşüre düşüre kaçmış. Biz de düşürdüğü dergileri toplaya toplaya en son adamı buluyoruz, adamı öldürüyoruz. Arabasının e, rengini değiştiriyorduk sanırım boyacıya götürerekten, emin değilim. E, bunu yaptığımızı o yabancı adama söyledikten sonra da bize ödül olarak kendi dergilerinden veriyordu. Hani arada bakıp bakıp şey yaparsın diye. Neyse, bu şekilde böyle bir e, gizem vardı. Bunu da göstermiş olmak istedim. Böyle bir olay var yani. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. G T A üç gizemleri devam etsin mi? Sağ üstteki anketten oylarsanız sevinirim. Ee, ona göre devam edebiliriz. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.